Hepinize selam arkadaşlar, bugün Nine ve Dede oynuyoruz. Burada bir nine, bir dede, bir de köpek varmış. Şimdi bu oyunu deneyeceğiz. Seri güzel olursa, sararsa hep bu oyunu çekeceğim. Seri yapacağım. Hadi girelim oyunumuza. Hmm, kolay da oynayalım. Nasıl başlangıca basak. Chapter, chapter. Chapter bir oynayak. Yoksa kısa yenemeyiz biz bu oyunu. Chapter bir. Bu video en az altı ya da yedi dakika olacak arkadaşlar. Daha fazlasını yap yapmayacağım. <sighs> Ya, hayır, bu bizi bir yere sürüklüyor. Bu bize bir yere sürüklüyor. Ya oğlum nereye sürüklüyorsun lan bizi? Yürü git. Şimdi kısa açılıyor. Hala sürüklemeye devam ediyor. Lan anahtar, anahtar yok lan. Vallahi buraya niye iki tane dolap koydunuz? Burada bir şey yok. Aa, oldu. Oo, yani bu oyun efektini çok sevdim. Ananı, bu ne lan? Geliyor, geliyor, geliyor. Saklan abi, saklan abi, saklan abi. Saklan, saklan, saklan. Bu nereden geldi? Ben bu gitti diye çıktım. Hala burada bakın. Direkt başlıyoruz, güvendik gibi değil. Anam yine geliyor ya. Dedeyi de görmek istiyorum ben ya. Dede yok ki. Bir kere ölmüşsünüz, bakın arkadaşlar üstte yazıyor zaten. Bir ölüm yapmışsınız. O sesler ne arkadaşlar öyle?
Sonra servis silahlar için mühimmat topladım. Buraya gelecek şimdi bu. Buraya gelecek arkadaşlar ya. Gelecek arkadaşlar. Geliyor. Levyeymiş. Bunlar nerede lan? Abi. Dediği de gördük. Dediği de gördük arkadaşlar. Allah razı olsun. Granny geliyor. Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor. Ses kayması olabilirse özür dilerim. Böyle oyunlarda ses kayması oluyor. Bu neymiş lan? Ne oluyor lan? Aksakıyla kavga ediyor dışarıdaki. Tövbe tövbe. Tamam. Geliyor. Granny geliyor. Granny geliyor. Kısa buraya saklandığımız iyi oldu. Bakalım kısa kaç dakika olmuş. beş dakika ya yedi dakika yapacağım. Evet şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Aha bak dedenin odunu gördüm. Dede burada. Granny'ymiş lan o. Ben onu dede sandım ya la. Arkadaşlar benim için bir şey yapın. Bunu bu, bu videoyu izleyenler arkadaşlarımla paylaşsın videoyu arkadaşlar. Lütfen. Ben orasını için çekiyorum. Lütfen arkadaşlarınızla paylaşsaksa bu videoyu. Ananı, ananı avradım. Geliyor geliyor dede geliyor dede dede geliyor dede geliyor dede geliyor. Ananı ana. Kapı açılmıyordu ki. Kapı açılmıyordu.
Bu neymiş? Aa, kısmını buldum. Bir kısmıymış. Ben de silah bulduk. Kaçacağız sanıyordum. Yine buraya geliyor. Ne lan? Bu ne lan? Böyle böyle kapıyı açarsa. Kaçıyoruz. Hı, tamam. Şu anda burada bir şey yok. Evet abi, alt kata inelim, alt kata inelim. Alt kata inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Alt kata inmemiz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar bizi burada öldürecekler bunlar. Alt kat, alt kat, alt kat. Bodrum katına ineceğiz. Orada bir tane şey var. Aha, bu odada mı? Bu ne lan? Ey abi. Abi üç kere ölmüşüz. Sonra ne bu arada? Bu ne lan? Git geliyor. Geliyor, ana avradım geliyor. Dede geliyor, dede geliyor, dede geliyor. Mal. Mala baksın, yüzüne bak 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 bak. Nasıl soluk yapıyor. Çok yavaş abi bunlar ya. Arkadaşlar o zaman bu videonun daha sonuna gelelim. Lütfen bu videoyu like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir de bu videoyu arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atmayı unutmayın. Like atmasanız da beğen beğen beğenmeseniz de olur ama like atın arkadaşlar. Like ya da like atmayın. Arkadaşlar güle güle. Bay bay.